Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özge. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Tabii ki de iki bin yirmi ikide vizyona girecek filmlerden bahsedeceğiz. Bu videomuzda Ocak ve Haziran ayı arasında çıkacak olan filmlerden bahsedeceğiz. Bir sonraki part iki videomda da Temmuz ve Aralık arasındaki filmlerden bahsedeceğim. Neden ikiye böldünüz derseniz maalesef tek bir video yapıldığında sıkıcı olabiliyor. Çünkü bayağı fazla film var ve ben de ikiye bölmek zorunda kaldım. Çok uzun ve sıkıcı bir video olmasın diye. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip, yorum yapıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Diğer videolarıma sağ üstteki köşeden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen vakit kaybetmeden videomuza geçiyoruz. Birinci filmimiz on dört Ocak'ta vizyona girecek arkadaşlar. İsmi Scream beş. Scream beş ama. Kelimeyi İngilizce söyleyeyim, sayıyı her zaman Türkçe söyleriz. Yani Scream beş, yani çığlık işte, bildiğiniz çığlık beş. Ben fragmanını bile izlemedim ama şöyle söyleyebilirim ki başrol kızımız yine zamanında çığlık filmlerinin başrolü olan aynı kız. Yani bu da demek oluyor ki muhtemelen geçmişte bağlantılı bir film olacak. Kesinlikle siz de fragman izlemeyin ki biraz böyle heyecanlı olsun. Çünkü biliyorsunuz ki fragmana en güzel sahneleri derleyip toplayıp böyle topçuk yapıp önümüze koyuyorlar. O yüzden film gelince filmden daha fazla zevk almamız için fragman izlemeyelim. Sanki ben de şey kamu spotu gibi bir şey oldu. İkinci filmimize geçiyorum. Yine on dört Ocak'ta yayınlanacak The three five five. Bu filmde beş tane uluslararası kadın ajanı anlatan bir hikaye arkadaşlar. Hükümete bağlı olarak çalışıyorlar. Yine dediğim gibi fragman izlemedim. Küçük bir özet yazısı vardı. Bu da yine beklediğim filmlerden bir tanesi. Çünkü biliyorsunuz ki ben ajan filmlerini çok severim. Beni daha önceden takip edenler bilir. Şimdi diğer filmimize geçiyoruz. yirmi bir Ocak'ta yayınlanacak Morbius. Bu Morbius arkadaşlar biliyorsunuz ki Marvel'ın yeni filmlerinden bir tanesi. Jared Leto oynuyor. Filmde sadece küçük bir özet vereceğim. Kan hastalığı olan bir adam deneysel yöntemlerle kendine bir tedavi arıyor. Ve bu tedaviyi ararken de galiba yanlış bir şeyler yapıyor. Emin değilim. Dediğim gibi fragman izlemedim. İnanılmaz beklediğim filmlerden bir tanesi. Çünkü biliyorsunuz ki ben Marvel hayranı olduğum için kesinlikle bu filmi de izleyeceğim. Bir diğer filmimize geçiyoruz. on bir Şubat'ta yayınlanıyor. Sevgililer Günü'nden önce olması muhteşem bir şey. Çünkü romantik komedi, ismi ise Marry Me arkadaşlar. Jennifer Lopez ile Maluma'nın oynadığı bir romantik komedi filmi. Çok da bir bilgi yazmıyordu zaten. Sadece bunun fragmanını izledim. Pişman oldum. Keşke izlemeseydim. Tam olarak ne anlatmak istediğini bilmediğim için bir küçük bir bilgi almak adına izledim ve gayet de romantik komedi bir film arkadaşlar. Gerçekten tavsiye ediyorum bu arada. Yine on bir Şubat'ta yayınlanacak olan Uncharted filmi. Bunu da çok bekliyorum. Çünkü Tom Holland ve Chris Hemsworth'un oynadığı acayip beklediğim muhteşem filmlerden bir tanesi. Bu Uncharted filmi hazine avcılarının maceralarını anlatıyor arkadaşlar. Yine dediğim gibi çok bir fazla bilgi yok internette. Şimdi diğerine geçiyorum. dört Mart'ta The Batman yayınlanıyor. Biliyorsunuz ki yeni Batman'imiz Robert Pattinson oldu ve Robert Pattinson'ın da çok yakıştığını da gördüm bu arada. D C'yi de seviyorum arkadaşlar Marvel'ın yanı sıra ama tabii ki D C daha böyle bir çalkantılı kalıyor. Sürekli bir Batman değişimi, sürekli bir e, karakter değişimi yaşadığı için D C tam bir böyle dikiş tutturamadı derler ya, tam olarak o benim gözümde. Ama umarım bu Batman filmini de hep beraber beğeniriz çünkü gerçekten beklentim çok yüksek. Şimdi geldim bir Harry Potter devam filmlerinden olan Fantastik Canavarlar Dumbledore'un Sırrı. on beş Nisan'da yayınlanacak arkadaşlar. Tabii ki Fantastik Canavarlar da benim favorilerimden bir tanesi. Sabırsızlıkla on beş Nisan'da bekleyeceğim. Şimdi geldim altı Mayıs'ta yayınlanacak olan Doctor Strange in the Multiverse of Madness filmine. Burada aldığımız bilgilere göre Marvel filminin ilk korku türünde olan filmi olacakmış arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Çok merakla bekliyorum. Biliyorsunuz ki korku filmi çok severim. Doctor Strange'in yanında Wanda ve arkadaşı Wong da var. Yine merakla beklediğim filmlerden bir tanesi. Şimdi geldim yirmi yedi Mayıs'ta yayınlanacak olan John Wick Chapter dört filmine. John Wick e, artık anlatmak bile istemiyorum. Yani ayılıp bayıldığımız muhteşem ötesi filmlerden bir tanesi. Kesinlikle gelir gelmez sinemaya gideriz yani. Artık sinemaya gidilir. Çünkü bizim klasiğimizdir. John Wick gelirse, Hızlı ve Öfkeli gelirse mutlaka sinemada izlenir o filmler arkadaşlar. Bu da tabii ki yine her zamanki gibi vizyona girer girmez izleyeceğim filmlerden bir tanesi. Şimdi bir animasyon filmden bahsedeceğiz. on yedi Haziran'da geliyor arkadaşlar. The Lightyear filmi. Oyuncak hikayesindeki Buzz karakterinin kendi solo hikayesini anlatacak. Chris Evans seslendirecek ve merakla beklediğim filmlerden bir tanesi olduğu için kesinlikle bunu da izlemeliyiz. Bir sonraki filmimiz yirmi dört Haziran'da vizyona girecek Transformers filmi. İsmi ise Canavarların Yükselişi. Autobotlar ve Decepticonlar her zaman savaş içerisinde oluyorlar ve bu savaş esnasında diğer Transformers'lar da gelmeye başlıyor. Ve ortalık karışıyor galiba çünkü savaşın ortasında girdikleri için. Kesinlikle bu filmde en çok beklediğim filmlerden bir tanesi arkadaşlar. Bir diğer Jennifer Lopez filmimiz yirmi dokuz Haziran'da yayınlanacak The Shotgun Wedding. Burada bir düğün esnasında gerginlikler vesaire her zaman olur. İki aile birbiriyle bir tartışma, bir gerilim içerisinde olur. Ve bu gerginlikler içerisinde yapılan düğünün tam ortasında bir de birileri rehin alınınca ortaya güzel bir film çıkıyor arkadaşlar. Bu da mutlaka izleyeceğim filmlerden bir tanesi olacak. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi ikinin birinci partında Ocak ve Haziran arasındaki tüm filmleri sizlere söyledim. Umarım hep beraber izleyip bütün bu filmleri beğeniriz. Ayrıca part iki videosunu da mutlaka bundan sonra yayınlayacağım. Videoyu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ama şöyle bas, e, Ocak ve Haziran, Ocak ve Haziran <laughs> <laughs> Cümleyi toparlayamadım. He. Ama şu şekilde topar toparlayacağım mı? <laughs> He. Ama he? He? <laughs> Ama şu şekilde <laughs> Ama şu şekilde olacak. Temmuz ve dur. <laughs> Videoma on dört Ocak'ta Aa! Morbius biliyorsunuz ki bilmiyoruz bir saniye. Ee, şey ne derler? Harry Potter e, sev Potter sevenlerin bir ne alaka? Şimdi geldim. Harry... <laughs> He? Ne? Doğru mu söyledim? Aynen. Canavarlar. <laughs> on beş Mart'ta. Doğru mu? on beş Nisan, bak yanlış bilgi veriyormuşum. <laughs> In the Mall. Hmm. Ayrıca um...